Al şu pirinçleri yavrum. Bunları sınav esnasında sakın yemeyi unutma, tamam mı? Zihnini açacak. Şu sarımsağı da şöyle bırakalım. O da sana şans getirecek. Hadi Allah yardımcın olsun. Allah zihin açıklığı versin.
Görüyorsun değil mi annenin cahilliğini kızım? Neden okuman gerektiğini anlıyor musun?
Evet, anlıyorum baba. Okuyacağım.
Annenin şu an söyledikleri önemli değil. Zararsız. Ancak sen doğduğunda yeni doğan bebeğe üç ezan vakti süt verilmezmiş diye sana da süt vermemiş. Bu yüzden bir ay küvezde kaldı.
Bundan hiç söz etmemiştim baba.
Şimdi denk geldi. Bir de kardeşin ishal olduğunda ishalli çocuğun suyunu melekler verir diye su vermemiştir kardeşine. Neredeyse susuzluktan ölüyordu.
Gerçekten mi baba?
Gerçek tabii. Bu tür inançların zararlı olanları da var işte. Geldik kızım. Mezun olduğun okulda sınava giriyor olman bir şans. Umarım bu şansın devam eder. Başarılar diliyorum.
Evet çocuklar, başarılar diliyorum. Başlayabilirsiniz. Buyurun.
A desem anam, B desem babam mı ağlar? C seçeneği belki de yüreğimi dağlar. D'de mi gerçekleşir umutlar? E seçeneği son karar. Yaşı geçkin ihtiyar sedire uzanır.
Çok saçma bir cümle oldu sanırım.
Hayır, nesi varmış?
Yaşı geçmiş ihtiyar diye yazdık. Gereksiz sözcük kullandık.
Evet, yaşı geçmiş demek zaten ihtiyar demektir. Biri fazla.
Aman sınavda bize drama mı yazdıracaklar?
Çocuklar, önünüzdeki çalışmaları şu anda dikkatlice izliyorsunuz, inceliyorsunuz.
Öğretmenim bir şey soracağım. Bu çalışmalarımızın taban alanı kaç santimetre kare olacak?
Çocuklar, çalışmalarınızın taban alanı on santimetre kare olacak ve içine beş tane iki santimetre karelik yüzey yerleştireceksiniz. Ve burada unutmamanız gereken şey, e, karenin alanının a kare olduğu.
Tamam hocam.
Kanatla uçan bilim adamı.
on yedinci yüzyıl demiştik. Bu dönemde önemli bir isim var. Ee, kanat takıp uçmuş, boğazın üzerinden geçmiş. Hatırlayabildik mi bu kişiyi? Biraz ipucu verelim o zaman. Ee, Galata Kulesi'nin üzerinden uçmuş, böyle boğazın üzerinden geçerken martılar o kadar güzel uçuşuna hayran olmuşlar. İkisi bayılmış, dördünün dili böyle dışarılara sarkmış, bayılmışlar. Baş harfi de Hezarfen olsun.
Nasıl geçti sınavın kızım?
İyi gibi babacığım. Okulda öğrendiğimiz birçok şeyi hatırlayıp işaretledim.
Hadi hayırlısı.
Hoş geldiniz. Nasıl geçti sınavın yavrum?
E işte ne güzel.
Nasıl eh işte? Hani pirinçlerin nerede? Allah bilir sen onları yutmadın bile. Sarımsak nerede?